Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. La yus'elu amma yef'alu ve hum yus'elun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu tariqan ilel cenne. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh: Ma terake minel cehli şey'en men erade en yahduse fil vakti gayru ma adharahullahu fih. Cehlin ol rütbesi sehl olmaz, tahsilsiz bu rütbe cehl olmaz buyurulmuştur. Ali Haydar Efendi kaddesallahu sırrahu insan nefsini tarif ederken echelü men fil ard buyururlardı. Yani echelü men fil ard, yerde yaşayanların, yerde vücut sürenlerin en cahili insan nefsidir buyururdu. İnsan nefsinin yeryüzünün en cahili addedilmesinin sebebi kendi aleyhine olan şeyleri talep etmeye devam etmesi, kendi akıbetini karartacak olan tercihlerde ısrar etmesidir. Zararına olduğunu bile bile bir türlü lezzetlerinden, keyfinden, rahatından vazgeçmeyip sürekli aleyhine kararlar alması onu yeryüzünün en cahili kılmıştır. Cehalet iki türlüdür. Cehli basit, cehli mürekkep diye iki kısma ayrılmıştır. Cehli basit bir insanın bir mevzu hakkında bilgi sahibi olmaması ve bilgi sahibi olmadığının farkında olmasıdır. Yani bilmediğini biliyorsa bir adam cehli basit sahibidir ki ilacı vardır, tedavisi mümkündür. Bu cehaletten kurtulma imkanı mevcuttur.
Ama ikincisi cehli mürekkeptir. Cahil olduğunu bilmez, bilmediğinin farkında ve idrakında değildir. Yani hem bilmiyor hem de bilmediğini bilmiyor. Belki o konu hakkında en yetkili şahsın kendisi olduğunu zannediyor. Bugünün en sıkıntılı hali ve hastalığı, hatta müminler arasında bile yaygınlaşmış olan ikinci kısım cehli mürekkeptir. Herkes her konu hakkında fikir beyan ediyor ama o konu hakkında hiç tahsili yok. Bugün bilgi sahibi olmadığımız şeyler hakkında fikir beyan etme hastalığımız mevcut. Vakıfla ilgili toplantı yaptığımızda herkes bir mevzuyla alakalı fikrini beyan ederken içimizde çok zeki ve akıllı olan bir kardeşimiz sıra kendisine geldiğinde cevabı ben bu konu hakkında yeterli bilgiye ve donanıma sahip olmadığım için bu konuda bir fikir beyan edemeyeceğim diyerek susmak olur. Susmayı tercih eder. Cehli mürekkep, bilmediğiniz şeyleri fark edemeden o konu hakkında biliyormuş gibi konuşma hastalığı ve eksikliğidir. İşte bu seviyeye gelenler için şair der ki, cehlin ol rütbesi sehl olmaz. Yani bu seviyede bir cehalet kolay bulunur bir şey değildir. Böyle bir cehalete ulaşabilmek için ancak yirmi sene tahsil görmek icap eder. Tahsilsiz bu rütbe cehl olmaz buyurulmuştur. Onun için insan okur, okur ama yine ahmaklıktan, yine cehli mürekkepten kendini kurtaramaz. İşte nefsi emmare cehaleti kendine yakıştırır, cehalete razı olur ama rahatından vazgeçmeye asla razı olmaz. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu on yedinci beytinde, on yedinci hikmetinde bize şunu tembih ediyor. Mâ terake minel cehli şey'en. Mâ terake bırakmadı. Minel cehli cehaletten şey'en hiçbir şey bırakmamıştır. Cehaletin hepsini elde etmiş, cehalet namına hiçbir şeyden mahrum kalmamıştır. Kim? Men erade, men o kimse ki genç olsun, ihtiyar olsun, okumuş olsun, okumamış olsun. Men erade, kim murad ediyorsa, neyi? En yahdüse fil vakti, içinde bulunduğu zaman diliminde meydana gelmesini, neyin? Gayru ma adharahullahu fihi, Allah'ın içinde bulunduğu zaman diliminde ne yaratmışsa, hangi işi işlemişse, bir insan Cenab-ı Hakk'ın yaptığından başkasının o vakitte husule gelmesini murad etmesi, onun için yırtınması, ona rağmen başka bir şeyin vuku bulmasını istemesi cehaletin zirvesi demektir buyuruyor. مَا تَرَكَ مِنَ الْجَهْلِ شَيْئًا, yeryüzünde cehalet namına hiçbir şey bırakmamıştır. Yani hepsini kendinde toplamıştır. Men erade en yahduse fil vakti, içinde yaşadığı gün gayru ma adharahullahu fih, Allah'ın yarattığından, Allah'ın olmasını istediğinden başka bir şeyin tahakkukunu, onun hilafının, onun aksinin vuku bulmasını isteyen adamdan daha cahil hiç kimse yoktur buyuruyor Ataullah İskenderi. Kardeşlerim, cehalet o kadar çirkin ve ayıp bir vasıftır ki, herkesin, herkesin sevdiği, özendiği, belki de birçok hususi vasıflara sahip, birçok dalda ödül almış bir kimseye gidip sen cahilsin desen, o bile onca donanımına rağmen kendisine bu şekilde hitap edilmesinden üzülür, daralır, belki bize küser. Cehalet en arif insana bile, en faziletli insana bile isnat edilse sahibini gücendirir, sahibini darıltır. Edep de o kadar üstün bir meziyettir ki, ilim ve edep o kadar üstün bir meziyettir ki, en cahil adama bile sen çok edepli birisisin desen sevinir ve bizi kucaklar. Onun için İslam'da cehalete asla rıza ve müsaade yoktur. İslam'ın ilk emrinin ikra, oku demek olduğunu bilmeyen hiçbir mümin yoktur.
İşte Ataullah İskenderi ilmin nasıl kullanılacağını, imanın hayata nasıl tatbik edilmesi gerektiğini bize öğretiyor. Hiçbir mümin Allah'ın murad ettiğinden başkasının tecelli etmesini beklememeli, Allah'la asla bir çatışmaya girmemelidir. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle buyururdu. Bir kor parçasını avucumda tutmaktan daha zor gelir bana. Allah'ın ol dediği şeye keşke olmasaydı, olma dediği şeye de keşke olsaydı demek, elimde bir kor parçasını tutup yanmaktan, tutuşmaktan daha ağır gelir bana Allah'ın muradına itiraz etmek buyurur. Keşkenin atı yürümez. Keşkenin atı yol almaz. Keşkelerle hayat yaşanmaz. Hayatı anlamlı kılan, değerli kılan, yaşanılabilir kılan ve hayatın bütün sadmeleri karşısında bize güç ve cesaret verecek olan Allah'ın muradına rızadır. Ancak İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu bize bu hususta çok önemli bir ikazda bulunur. Bazı insanlar hiç beklemedikleri bir arkadaşından, yakınından, dostundan bir düşmanlıkla, bir husumetle veya bir hıyanetle karşı karşıya kaldıklarında ne yapacaklarını bilemezler. Bir taraftan İslam terbiyesi Allah'ın takdirine rızayı emreder, bir taraftan da zulme razı olmamayı bize öğretir. Şimdi böyle bir zulümle karşı karşıya kaldığımızda ne yapmamız gerekir? İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu diyor ki, Allah'ın fiiline rıza, kulun fiiline rızayı gerektirmez buyurur. Yani bir mümin başka birisi tarafından bir haksızlığa, bir zarara uğrasa, orada iki irade bir arada tecelli etmiştir. Birincisi kesp olarak kulun iradesi ve öndedir. İkincisi de halk yani yaratma cihetiyle Allah'ın iradesidir. Kul herhangi birisine zarar vermek istese, Allah istemese hiç kimse hiç kimseye bir zarar veremez.
Ama kul onu murad ettikten sonra Cenab-ı Hak da iradesini ortaya koyarsa o iş husule gelir. Demek ki bize başkaları tarafından dokunacak bir zarar zuhur ettiğinde hem hasmımızın veya o işi yapan failin iradesi vardır ki biz ona kesp diyoruz, hem de Allah'ın iradesi vardır, ona da halk diyoruz. Böyle bir durumla, böyle bir zararla, böyle bir haksızlıkla karşı karşıya geldiğimizde İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki, kulun Allah'ın fiiline razı olmamız, onun karşısında sabır, metanet göstermemiz, sükût etmemiz, Allah ve Resulü ne buyuruyorsa baş üstüne, ben de gideceğim musallada taş üstüne diyerek Gassal'in elindeki meyyit gibi teslimiyet göstermemiz, o işi bize reva gören kulun fiiline razı olmamızı gerektirmez diyor. Allah'ın hakkımızdaki takdir ve tecellisine yüzde yüz teslim olurken o işi murad eden kulun fiiline itiraz eder. Eğer cezayı mucipse, şer'i bir karşılığı varsa o zaman o şer'i karşılığının, o cezanın ona uygulanmasına mani bir durum yoktur. Allah'ın takdirine razı oluruz ama kulun fiiline razı olmak mecburiyetinde değiliz. Ona rağmen biz ihsanda bulunur, affeder, bağışlar, Allah rızası için hakkımızı helal edersek o da bizim için ayrı bir kazanç, ayrı bir getiri olur. Ama yine de hakkımızı istiyorsak Allah'ın fiiline razı olmak şartıyla bize o yanlışı reva gören kişiye ceza vermemize şer'i şerif karşı çıkmaz. Öyleyse biz Allah'la olan muamelemizde daima şu titizliği göstermek durumundayız ki Cenab-ı Hakk'ın yaşadığımız zaman diliminde bizim hakkımızda veya başkaları hakkında neyin husule gelmesini murad etmişse kula yakışan onun gayrısının tecelli etmesini istemek veya beklemek değildir.
Ebeveynler olarak, anne babalar olarak bazen Müslümanların emanetlerini teslim almış müderrisler, muallimler olarak evlat yetiştirirken de bu hususa azami derecede dikkat etmelidir. Biz Cenab-ı Hakk'ın evlatlarımız hakkında neyi takdir ettiğini bilmiyoruz. İyi insanlar olsun diye, hoca olsunlar diye, alim olup, salih insanlar olup bu ümmete, bu millete faydalı olsunlar diye elimizden gelen bütün çabayı sarf eder, yoruluruz, tedbirler alırız ama şunu unutmayız. Biz heykeltıraş değiliz. Önümüzdeki de bir taştan ibaret değil. Eğer evlatlarımız bir taş olsaydı, biz de bir heykeltıraş, evlatlarımız bir ağaç, biz de marangoz olsaydık, istediğimiz şekilde yontar, istediğimiz mahsulü, ürünü istediğimiz ebatlarda istifadeye sunabilirdik. Ama ne onlar ağaç kütüğü, ne onlar bir kaya parçası, ne de biz marangoz ve heykeltıraş değiliz. Belki bütün evlatlarımızı hayatımıza ekilmiş birer fidan gibi göreceğiz. Birer meyve ağacı gibi göreceğiz. Her bir meyveden, her bir ağaçtan hangi meyvenin beklenmesi gerekiyorsa ona göre bakımını yapacağız. O mevsimi bekleyeceğiz. Eğer bize verilen evlat, erkek çocuğu, kız çocuğu, elma ağacı ve elma fidanı olarak Allah bize vermişse, biz aşılayabilirsek o fıtrata uygun bir aşı yapabiliriz. Fıtratı eğer hoşumuza gidiyorsa o fıtratı geliştirebiliriz. Sözelci ise sözelde, sayısalcı ise sayısalda yetiştirebiliriz. İlme merakı varsa, hıfza merakı varsa onu hafız, onu hadis hafızı yapabiliriz. Fıkha merakı varsa fıkıhçı yetiştirebiliriz. Ama fıkha merakı olan bir insanı ısrarla kelamcı yapamayız. Fidanımız hangi ürün içinse onu o sahada terbiye etmek daha verimli kılmaktır. Ha buna ihtiyacımız yok. Ona yakın bir aşı yapma becerimiz varsa aşılayıp belki limon ağacından portakal ve greyfurt yetiştirebiliriz.
Ama portakal ağacından çilek üretme imkanımız olmadığı halde ısrarla o hususta aşılamaya çalışmak eldeki nimeti kaybetmek olur. Onun için biz evlatlarımıza karşı, çocuklarımıza karşı, talebelerimize karşı kadim ulemanın yaptığı gibi daima bir bahçıvan gibi hareket etmesini bilmeliyiz. Hatta eğitim kurumlarında bile eğer bir eğitim kurumunda tabip yetiştiriliyorsa bütün Müslüman evlatlarına azami derecede ilmihal bilgileri verildikten sonra artık Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın yaptığı gibi tabip olacak olanlara tıp ilminin faziletiyle alakalı öğretiler, tembihler ve teşvikler yapılmalıdır. Cenab-ı Hakk'ın kim men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fekeennema katelen nase cemi'a ve men ahyaha fekeennema ahyen nase cemi'a ayeti tekrar tekrar anlatılmalıdır. Kim bir insanı haksız yere üç kuruş para ve menfaat için katlederse, yeryüzünde fesat çıkarmamış, öldürülmeyi hak etmemiş, teröristlik yapmamış, bile bile zina etmemiş, adam öldürmemiş, öldürülmeyi hak edecek bir cürüm işlemediği halde birilerinin öfkesinin ve hesabının neticesi olarak kim yeryüzünde bir insanı, bir nefsi katlederse bütün insanları katletmiş gibidir. Kim de bir insanın hayatını kurtarırsa bütün insanlığı kurtarmış gibidir. Bir tabibe biz bunu anlatırız. Bir askere bunu öğretiriz. Silahını doğru yere çevirmesi için. Kendi vatan evlatlarına, kendi analarına, kendi milletine, kendi ordusuna, kendi idarecisine kurşun sıkmaması için bu ayetleri, bu nasihatları, bu tenbihleri duyması, öğrenmesi gerekir. Eğer o insan tüccar olacaksa İslam'ın ticareti teşvik eden öğretilerine hem teşvikiyle alakalı hem de hukukuyla alakalı, ahkamıyla alakalı öğretilere yer vermek gerekir. Ett-taciru saduk ma'al enbiya'il kiram. Doğru konuşmayı şiar edinmiş, meslek ahlakına sahip, asıl kazancın ahirete yönelik kazanç olduğunu unutmadan ticaretini yapan bir mümin yarın ahirette peygamberlerle beraber olacak. Bu nasihatları almalı, bu nasihatlar kendine telkin edilmeli, talim edilmeli ta ki Cenab-ı Hak o insanın ümmet içerisinde hangi vazifeyi üstlenmesini istiyorsa bizim de ona yatırımlarımız o şekilde olmalıdır. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme amellerin en hayırlısı hangisidir diye sual edildiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhatabın durumuna göre, muhatabın istidat ve kabiliyetine göre, ihtiyacına göre kimi zaman ona cihadın üstün olduğunu söylemiştir. Kimi zaman haccın üstün olduğunu, kimi zaman anne babaya hizmet etmenin, kimi zaman vaktinde kılınan namazdır diye ona tembihte bulunmuştur. Öyleyse bize de düşen Allah'ın muradıyla çatışmadan, çekişmeden yetiştireceklerimizi Allah'ın o evlada verdiği fıtrata uygun olarak ortaya koymak ve neticesini de Allah'tan beklemektir. Cenab-ı Hak hepimize daha aydınlık ve güzel günler göstersin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.